Hadi şey nokta Emir'im. Başla.
Hadi şey nokta Emir'im.
Helal. Çok iyi.
Hadi şey nokta Emir'im.
Müthiş. Müthiş. Ne yapıyorsun? Evet. Bravo. Ver Ege'ye. Vur.
Hadi şey nokta Emir'im.
Vur.
Vur.
Helal.
Gol. Bravo. Durun direkt.
Tamam öyle yaparız.
Hadi M nokta Tahir'im.
Hadi Tahir'im. Hadi M. Oy. Nokta Tahir'im. Hadi M nokta Tahir'im. Of of, Tahir'e bak, Tahir'e bak. Ver pasını.
Bravo.
Hadi şey nokta Egem.
Hadi şey nokta Egem. Hadi yaralım. Hadi. Hadi Egem.
Hadi yaralım baykuşum.
Hadi. Vur.
Helal. Müthiş. Hadi şey nokta Emir'im. Başla.
Hadi şey nokta Emir'im.
Helal. Çok iyi.
Hadi şey nokta Emir'im.
Müthiş. Müthiş. Ne yapıyorsun? Evet. Bravo. Ver Ege'ye. Vur.
Hadi şey nokta Emir'im.
Vur.
Vur.
Helal.
Gol. Bravo.
Dur dur.
Durun direkt.
Tamam öyle yaparız.
Hadi M nokta Tahir'im.
Hadi Tahir'im. Hadi M. Oy. Nokta Tahir'im. Hadi M nokta Tahir'im. Of of, Tahir'e bak, Tahir'e bak. Ver pasını.
Bravo.
Hadi şey nokta Egem.
Hadi şey nokta Egem. Hadi yaralım. Hadi. Hadi Egem.
Hadi yaralım baykuşum.
Hadi.
Vur. Helal. Müthiş. Gol. Hadi şey nokta Metem yazanı. Helal. Güzel. Güzel. Çok açıyorsun. Ver. Hadi Emir. Hadi Metem. Helal. Müthiş.